Herkese merhaba. Bugün sizlere deneyimler, yani evrenin bize gönderdiği işaretler, hatta evrenin bize gönderdiği mesajlardan bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda biraz yüzeysel olarak bahsettim aslında ama burada biraz daha açacağım. Bizler belli bir farkındalık sahibi olmadığımız için başımıza gelen olayları, yaşadığımız o kötü deneyimleri özellikle sadece kötü olarak değerlendirip üzerinde düşünmediğimiz, üzerinde kafa yormadığımız, bu anlamda yaşadığımız deneyimlerde ikinci, üçüncü şahıslar varsa onları suçlayıp üzerine örttüğümüz için başımıza gelen o deneyimlerin, aslında olayların evrenin bize gönderdiği işaretler olduğunu da bilmiyoruz. Evren bizim kendimiz olmamız, kendi yolumuza yeniden girmemiz, yani merkezimize yeniden gelmemiz için bizi bir takım deneyimlerin içerisine sokarak bize işaretler gönderiyor. Neden? Çünkü bizler doğuştan belli bir mizaçla bu dünyaya geliyoruz. Doğduğumuz aile, doğduğumuz ülke, yaşadığımız çevre ve özellikle okul hayatının başlamasıyla beraber o doğuştan getirdiğimiz mizaca uygun aslında bir değişim ve dönüşüm sürecine girerek kendi özgün kişiliğimizi oluşturuyoruz. Biz bu değişim ve dönüşüm sürecini kendi özgün kişiliğimize uyarlayarak e, kullanmaya başlarsak hayatımızın her alanında uzun vadede tabii ki bize fayda olarak geri dönüyor. Ancak biz okul hayatının bitmesiyle beraber özellikle çalışma hayatının başlaması ve sosyal çevrenin de bu anlamda değişmesiyle, sosyal medyanın da şu anda etkisiyle e, farkında olmadan e, değer yargılarımızı bir başkasının değer yargılarına göre e, yorumlayıp aslında hayata bakış açımızı bir başkasının bakış açısına göre yaşamaya başlıyoruz. E, evren de bize burada kendimiz olmamız için aslında bir şekilde küçük işaretler gönderiyor. Bunu Hansel ve Gretel hikayesindeki iki kardeşin hikayesine benzetebilirsiniz. İki kardeş ormanda yürürlerken dönüş yollarını kaybetmemek için küçük çakıl taşları koyarak ilerliyor. Evren de işte bu çakıl taşları gibi bize kendi yolumuzu bulmamız için işaretler gönderiyor. Neden? Kendimizden uzaklaştığımızı, bir başkasının değer yargılarına göre hayatı yaşamaya başladığımızı, onların bakış açılarıyla hayatımızı yorumladığımızı göstermek için. Bunun içerisine bir deneyimin içerisine sokuyor tabii ki. Öncelikle hayatın belki bir alanıyla ilgili bir deneyim yaşarken orayı anlayamadığınız için, az önce söylediğim sebeplerden, yani farkındalığınız olmadığı için hayatın bir süre sonra birçok alanıyla ilgili bir deneyimin içerisine sokuyor ve artık büyüterek e, mesajlar halinde o büyük işaretleri bize gönderiyor. Örneklendirecek olursam günümüzün problemi olan para üzerinden örnek vereyim. Atıyorum e, siz para biriktiren, ondan sonra bir para birikimi yapan biriyken e, İhtiyacınız dışında alışveriş yapmayan biriyken bir süre sonra ihtiyacınız dışında alışveriş yaparsanız, para birikimini bırakırsanız, X kişi X lüks otelde tatil yapıyor diye siz de o otelde tatil yapmaya kalkarsanız e, bütçenizi aşmaya başlarsınız. Aynı eylemi devam ettirdikçe önce belki küçük problemler, küçük bütçe aşımları olur. Bir süre sonra daha büyük problemler yaşamaya başlarsınız aynı eylemi devam ettirdiğiniz için. Hem hayatın işte parayla ilgili alanında bir problem yaşarken bir süre sonra tabii hem davranış değişikliğine girdiğiniz, işte bir başkasının aslında değerine göre siz hayatı yorumlamaya başladığınız için kendinizle bir rekabete girersiniz. Nasıl bir rekabet? İradenizle istekleriniz arasında kalmaya başlarsınız. Arzularınız arasında bu anlamda. Ve bununla ilgili tabii iradenize hakim olamadığınız için, işte alışveriş yapmaya devam ettiğiniz için, para birikimi yapamadığınız için, bir de eksilere düştüğünüz için bir süre sonra kendinize kızmaya başlarsınız. Yaptığınız eylemle ilgili suçluluk ve pişmanlıklar oluşturursunuz. Sizin probleminiz büyüdükçe oluşan bu suçluluk ve pişmanlık duyguları daha yoğun bir şekilde kendini hissettirir. Ve bir süre sonra ani duygu iniş çıkışları yaşarsınız. Ani öfke patlamaları yaşar ve çevrenizdeki insanlarla ilişkileri de farkında olmadan bozmaya başlarsınız. Etrafınızdaki insanlar azalmaya başlar. Bu da ilişkilerinize yansıyan bir problem olur. Parayla başlayıp ilişkilere yansıyan, hem ilişkilerde yaşadığınız problem hem parayla yaşadığınız problem bir süre sonra hayatınızı bu anlamda ızdıraba da çevirdiğiniz için o yoğun hissettiğiniz suçluluk ve pişmanlıklarla beraber e, sağlıkla ilgili bir probleme sebep olur. Yani zaten artık göremezsiniz, sağlıkla ilgili bir problem yaşadığınız zaman e, neden o problemin içerisine düştüğünüzü anlamaya çalışır. Hayatınızı buradan sorgularsınız. Ben kendi deneyimim üzerinden örnek verecek olursam, ben de aslında bana gönderilen o küçük işaretleri göremediğim, onları yorumlamadığım, üzerinde durmadığım için neyi neden yaşadığımın da bu anlamda bilincinde olmadığı için, farkındalığım olmadığından gönderilen o küçük işaretler değil, sonrasında mesajlar halinde gönderilen o büyük işaretler üzerinden ilerlemeye başladım. Hatta döngüsel olarak yaşamaya başladım. O döngülerden de tam olarak değil, zihnimden geçenleri karşı tarafın söylediğini fark edince aslında hayatı işaretini buradan görmeye başladım. Yani bu söylediklerimin, söylenilenlerin, yani zihnimden geçenleri söyleyenlerin bana bir şekilde bir şeyi göstermeye çalıştıklarını fark ettim. Ben bunu işaret olarak algılayıp buradan da hayatımı sorgulamaya başladım. Kendi içime döndüm tabii ki. Sonra önce yakın geçmişle ilgili bir hayatımı değerlendirdim. Sonra daha geçmişe gittim. Hatta hayallerimle ilgili bir sorgulama yaptım. Yani çocukken kurduğum hayaller, koyduğum hedeflerin birçoğunu gerçekleştirirken bir süre sonra, bir noktadan sonra hatta e, Gerçekleştiremediğimi fark ettim hedeflerimi. Bunun önündeki engelleri merak edip aslında sorgulamaya başladım. Hep söylediğim gibi bu anlamda sorumluluğu da üzerime alıp o sorumlulukla beraber kendi içimde ilerledim. Tabii ben bu yola girince hayatımı değiştiren bir kitapla karşılaştım. Çocukluk arkadaşımın önerdiği bir kitapla. O kitapta benim hayata bakış açımı tamamıyla değiştirdi. Çünkü çocukluğumda merak ettiğim soruların cevaplarını aldım o kitapta. Ee, çocukluğumda da varoluşu merak eden, işte insanın buradaki amacını merak eden, insanın buraya niçin geldiğini, hani sadece hayvani dürtüler için mi burada olduğunu yoksa bir amacı olduğunu e, bir şekilde sorgulayan bir çocukluk dönemim vardı. Tabii okul hayatının başlamasıyla beraber e, anlatılanlarla birlikte o dönemde kapattım. Ara ara tekrar gün yüzüne çıksa da bu süreç, süreçle beraber okuduğum o kitapla, kitapta bu soruların da cevabını almaya başlayınca hayatım tamamıyla değişmeye başladı. Bakış, bakış açımı bu anlamda değiştirmeye de başladım. Ee, okuduğum o kitaba yakın kitaplar karşıma çıktı. Bir, bir sonraki videoda belki hayatımı değiştiren kitaplar olarak size de tavsiye edebilirim bu anlamda. Ee, sonrasında tabii hep söylediğim e, farkındalık çalışmalarıyla sosyal medyanın bu anlamda avantajını kullanmış oldum. Farkındalık çalışmalarıyla karşılaştım. Ve ben de kendi olma yolculuğumu aslında yeniden bu şekilde başlattım. E, tabii ben bu yola girince işte yolda bana eşlik edecek e, bu anlamda kişiler de karşıma çıktı. E, ve asıl değişimim, dönüşümüm de o şekilde başladı. E, nihayetinde anladım ki aslında bana gönderilen o işaretler benim en üst versiyonumu gerçekleştirmek, içimdeki o potansiyeli ortaya çıkarmak için gönderilen e, mesajlarmış. Yani aslında lütuf olarak görmeye başladım e, bir süre sonra bana gönderilen bu işaretleri. E, bu şekilde bakmaya başladım. O yüzden kendi içinize dönmeniz, kendi içinizde e, soruların cevabını aramanız, yaşadığınız olayları toplumun geneli yaşıyor olsa bile kendi deneyiminizde değerlendirmeniz, o istenilen çabayı göstermeniz, kendi içinizdeki o rehbere ulaşmak için çok önemli. Önceleri belki hiç duymayacaksınız ama siz kararlı oldukça e, o cızıl, cılız olarak kendini gösteren ses bir süre sonra daha çok size kendini duyurmaya başlayacak. Daha yüksek sesle siz o sesi duymaya başlayacaksınız ve kendi yolunuzda bu şekilde ilerleyeceksiniz. E, çünkü yaşadığımız her deneyimde çıkarılması gereken bir ders, alınması gereken bir öğreti var. Umarım gene sizlere katkı olabilen, e, katkı olan bir yayın olmuştur. Eğer videomu izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.